Evet.
Tekrardan canlı yayın çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, sürekli bu şahısın kanalında ben varım arkadaşlar. Sürekli canlı yayınlarında, videolarında, hepsinde bu şahısın bütün videolarında ben varım arkadaşlar. Çünkü başka şeyi yok. Konu yok.
Arkadaşım var da onlar çekmek istemiyorlar.
Arkadaşlar benim annem de sürekli izin verdiği için tabii ki de çekiyorum.
Şu anda hiç kimse yok. Biz neden kendi kendimize konuşuyoruz?
Bir şey olmaz. Birazdan gelirler. Evet.
Arkadaşlar bu arada ben size ne söylemeyi unuttum.
Ne?
Şimdi bak Yağmur gel sen de gör.
Bakayım.
Şimdi arkadaşlar ben sizin için 4 tane güzel pet biriktirdim. Bu flema ankası, mumya kedi, buz kirpi ve teknolojik gri sultan papağanı. Bunları bir çekiliş sonucunda 4 kişiye vereceğim.
Bana da verir misin? Neden?
Kanka sen zaten benden bir sürü kopardım pet.
Tamam, ben sana bir tane solaret falan vereyim ya.
Yok kanka. Şimdi arkadaşlar bunları kazanmanız için kanalıma abone oluyorsunuz. Videoyu like atıyorsunuz ve
Like da attım. Abone de oldum.
kanka sen sevmiyorsun.
Ya kanka neden? <laughs>
Ben verdim şu an. Benim en son çektiğim videomu gidip izliyorsunuz baştan sona hiç ileri sarmadan. Ve like atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz o videoma. Benim topluluğumu takip ediyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Dur dinle. Bir de bana buradan istek atacaksınız.
Evet. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu en son videosu, Fatma Ece'nin en son videosunun bütün şeyler iyi yorumlar ama arkadaşlar iyi de iyi yorumlara.
Mesela PKXD adınızı, kodunuzu falan yazın arkadaşlar.
Sadece iyi yorum. Onların hepsine Fatma Ece kalp atacak ama sadece iyi yorumlara arkadaşlar. İyi olmayan yorumlara niye kalp atalım biz? Bu arada istediği gibi yazabilirsiniz.
Evet.
Bize sadece hakaret ediyorsunuz. Adı gözükenler de var. Şikayet edebiliriz.
Evet. Bu arada arkadaşlar ben ne olacağını söylemedim size.
Evet.
Arkadaşlar ben orada katılmak isteyenlerin yazıyorum.
Neredesin Fatma Ece?
Çarkıma. Dur yanına gelin. Bekle.
Tamam.
Ben katılmak isteyenleri çarka yazıyorum.
Geldim.
Oradan 4 kişi çark seçiyor, 4 kişi. O 4 kişiye de petlerden çekiyoruz. Ve kazananlara petlerini veriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ama ben en çok flama ankasını verirken üzüleceğim ya.
Evet arkadaşlar, çünkü binek ve efsaneviymiş.
Diğer verdiğim petlerin de ikisi, birisi efsane ama hem de Anka'nın birleşimi.
Bu arada hiç kimse yok. 3 dakika oldu ya.
Bir şey olmaz kız, gelirler birazdan.
Neyse bir şey ben.
Evet arkadaşlar, bence takas değil.
Hayır.
Niye?
Hayır.
Neden?
Hayır. Sen benim ocağıma incir ağacı dikersin.
<laughs>
Bir şey yapmıyorum.
Evet arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir şey çekelim arkadaşlar. Fatma Ece eğer uygun görürse yaparız. Partilere gideceğiz ve orada Sadık Dost takas edeceğiz.
Kötü petleri iyi pete çevirmeye çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bunu biz bir videomuz daha yapmıştık. Bir canlı yayınımızda daha. Neyse şimdi partilere bakmamız gerekiyor bizim.
Tamam, ben şuradan partilere gireyim.
Ben de girdim.
Şu ecirini deneyeceğim.
Ben de onu denedim daha demin.
Değil misin?
Evet, ayaksı diyor.
Bunu da istedi. Anna'yı deneyeyim. Evet, Anna'ya gittim ben.
Ben de Dolly'ye gittim.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Yağmur var. Bugün yanımda Yağmur var.
Evet arkadaşlar, merhaba, ben varım. Evet.
Şimdiki yayınımızda partilere gidip kötü petlere güzel petler toplamaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar. Hı hı.
Arada sizlerle sohbet edeceğiz. Sizlerle konuşacağız. Sizler de yanımıza gelebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Benim adım.
Bir saniye, 2 dakika donduruyorum. Şimdi biz 2 dakika özel bir şey konuştuk.
Evet arkadaşlar.
Özel bir şey konuştuk.
Evet arkadaşlar.
Ben partiye girmedim. Ha, tamam doğru. Yağmur kedin geldi.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar.
Uy. Bu. Hala 0 kişi var. Neden acaba? Ya 800 kişi neredesiniz?
<laughs>
Nerede bu 800 kişi acaba? Abone oluyorsunuz, oluyorsunuz, en arka sıralara atıyorsunuz beni. Videolarım da çıkmıyor zaten.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar abone oluyorsunuz ama
Oo.
nereye kız?
Bak benim partim çok dolu. Aa bakın.
Binek ayıcık koymak istiyorum da bakın köpek istiyorum da. Şöyle herkesine pet atıp kötü pet almaya çalışalım.
Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar binek petlerimizi vermiyoruz.
Evet.
Çünkü verirsek yani neden bu çok petleri varken niye bizden böyle bir petler istesin diyebilirler ve vermeyebilirler.
Ben rastgele önüme geleni atıyorum.
Oha, şu an bir petimi kazandım ben.
Ne pet kazandın?
Söylemiyoruz, en son söyleyeceğiz dedik.
Ya ama benim attığım takası hiç kimse kazanmıyor. Yalnız binekleri ve efsanevileri vermiyorsun değil mi?
Yok arkadaş. Yok, vermiyorum hiçbirini.
Yağmur bu arada benim şarj aletim nerede?
Bilmem.
Ah buradaymış, tamam. Arkadaşlar hiç kimse kabul etmiyor ya. Of.
Evet arkadaşlar, cidden hiç kimse kabul etmiyor.
Ha birisi kabul etti. Evet PK xd'de. Üzgün surat atalım. Ay yanlışlıkla kusmuk attık.
Arkadaşlar parti sonlandırıldı bizde. O zaman ben kendi partimi kurmayacağım.
Ha tamam geldi yere. Arkadaşlar şu anda yayına... Ha tamam geldi yere. Arkadaşlar şu anda yayına olan kişi bir şeyler yazabilir mi?
Ben yine bir tane parti buldum, ona gidiyorum şu an.
Tamam bakalım. Bir şey koyacak mı? Şöyle üzgün surat falan atalım. Ağlayalım birazcık. İki şeklinde ağlayalım. Hastayım diyelim. Hastayım diyelim. Gene ağlayalım. Tekrar atalım.
Şu anda ben herhangi...
Yağmur 2 kişi geldi.
Neye?
Yayına.
Emin misin?
Eminim.
Arkadaşlar hepinize ne?
Arkadaşlar videonun amacı kötü petleri pet almak. O yüzden. Arkadaşlar şu anda gelenler bir şeyler yazabilir mi?
Evet ya, gerçekten bir şeyler yazsınlar. Arkadaşlar ben bir tane şey bulmuştum ama hiç kimse yok bu partide.
Başka bir partiye git. Yeni açılmıştı parti.
Sadece evinin sahibi var.
Bakalım güzel pet alabileceğiz mi ya? Bunu kaybetmek istemiyorum.
Hangi şeyde sen şu an?
Ben hala Anna'dayım.
Oha.
Kız gitmiyor. Bu arada arkadaşlar bir ödül koyalım.
Ha.
Ne ödülü?
Eğer ben kaybedersem ben sana...
Evet. Pet.
Dur, hangi peti vereceğim ben seçeceğim onu, dur.
Tamam.
Bakayım. Eğer ben kaybedersem ben sana binek buz kirpiği vereceğim.
Evet. Ne?
Eğer ben kaybedersem ben sana şu binek buz kirpiği vereceğim.
Bakayım. Onu değil de şunu versen olur mu ya? Ben şunu çok beğendim. Böyle güzel.
Yağmur onları veremem. Onlar efsanevi.
Tamam, buz kirpiği ver o zaman.
Tamam, sen kaybedersen sen de bana o şey ver, köpek balığı.
Evet. Ne?
Köpek balığı verebilir misin sen kaybedersen?
Yaygın.
Nadir.
Hangisi be?
Köpek bal.
Pek var mı kız?
Binek köpek bal.
Dur bakayım. Hangisini göster?
Sende var ya bir tane mavi köpek aşağı doğru in. Şu G Z E L.
Hayır, onu vermem. Ben seçeceğim dedik.
Ama bak ben de binek nadir bir şey seçtim. Sen de binek bir şeyler seç.
Nadir bir şey mi seçmem gerekiyor?
Binek.
O zaman ben de o bana öyle güzel bir şey. Benim binek değil ama güzel bir şey. Şöyle kış köpeği.
Hayır ya.
Ama başka güzel
O zaman binek kış köpeğini ver.
binek kış köpeğimi asla vermem.
Yalnız seninki sıra dışı, benimki nadir. Ben niye yaygına vereyim bir şeyler?
Hayır. Bu neymiş? Tam sana bu kırmızı başlıklı tilkiyi vereyim, yeni gelen.
Tamam olur.
İnşallah kaybetmem arkadaşlar ya.
Anlaştık.
Ben bir tane şu an şey arıyorum.
Arkadaşlar reklam oldu ya.
Parti arıyorum.
Evet.
Evet ya. Arkadaşlar ben bu parti burada şu an ona sinirleniyorum.
Ya bir kişiye gitti ya.
Cidden mi? Kaç kişiydik daha demin?
Evet, daha yeni iki kişiydik. Daha yeni gitti bir kişi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. İzleyen bir kişi bak. Ne olursun ama ne olursun bir tane mesaj at. Bak ne olursun. Adın ne? Kız mısın? Erkek misin? Yaz, anladın mı? Yaz kız, yaz yaz.
Evet ya.
Yazmıyorsunuz, anlayamıyoruz. Kız mısınız, erkek misiniz?
Yani sohbet etmek istemiyorsan da yani konuşmak istemiyorum da yazabilirsin. Sorun yok.
Evet bu arada.
Aa, tekrardan iki kişi olduk Yağmur.
Kim geldi?
Arkadaşlar gelenler bir şeyler yazabilir mi?
Evet ne olur arkadaşlar. Bu arada ben kendimi tanıtayım. Ben Fatma Ece'nin arkadaşıyım. Yeni gelenler için söylüyorum.
Evet. Arkadaşlar amacımız kötü petleri iyi petler almak. Kaybeden diğerine bir pet verecek. Ama ben şu anda pet takas atamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Of, niye böyle oldu ki? Yağmur bu kez de 0 kişiye düştük.
Evet sürekli
İki kişi birden gitti.
iki kişi birden mi gitti?
Evet.
Neden?
Sıfıra düştük.
Bir canlı yayın yapmasak mı ya?
Hayır.
Ya istemiyorum ya.
Duyuyor.
Sıfır kişiyiz, farkında mısın?
Tamam, yayını sonradan da video halinde izleyebiliyorlar. Ben şu anda Sadık Dost takas atamıyorum. O yüzden partiden çıkıp bir daha gireceğim.
Arkadaşlar ben şu an birisiyle takas yapacağım.
Aa, bir kişi geldi.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar neden gidiyorsunuz? Gitmeyin ama.
Evet arkadaşlar gitmeyin, ne olur gitmeyin ya.
İki kişi olduk.
Aa, evet. Arkadaşlar bak şu anda şey yapanlar sakın gitmesin ne olur, bak çok eğlenceli şeylerimiz olacak. Bu arada oyunumuzda pet takası yapacağız partilerde. Kim daha çok pet takası kazanırsa.
Yalnız ben şu anda kıpırdayamıyorum. O yüzden çıkıp tekrardan gireceğim. Ama yayını kapatmayacağım yani. Ekranı görecekler ama bir şey olmaz çok benim için.
Arkadaşlar biz bir şey söyleyeceğiz. Allah.
Söyle.
Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum ya şey. Neydi kız? Unuttum.
Ne diyecektin ki?
<laughs>
Arkadaşlar biz Roblox yüklemeyi başardık. Bu yayın içinde ben birazdan onu da göstereceğim.
Evet arkadaşlar birazdan onu da gösterebiliriz. Hatta ben de oynuyorum bazen. <laughs> Arkadaşlar almıyor. Birimizi alıyor, birimizi almıyor ya.
Aynen, arkadaşlarınızla birlikte oynayamıyorsunuz yani.
Evet. Ya da bizde öyle olur. <gasps> Seninkinden bak. Koşuş TV yazıyor. Etos.
Kanka onlar onların kendi isimleri. Arkadaşlar gelen şeyler yazabilir mi? İki kişi bakın sakın gitmeyin.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir iki dakika Roblox'a girmeyi deneyebilir miyiz?
Sen görünmezsin ki zaten bu.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar görüyorsunuz Roblox şu şekilde burada.
Evet arkadaşlar ben de giriyorum şu anda.
Ama bağlantı hatası diyor.
İnşallah bizi atmaz. Ben de demiyor şu an. Ana sayfaya
Tekrar açacağım arkadaşlar.
Ay.
Bir saniye tekrardan açayım şunu.
Arkadaşlar beni de banladı.
Bu arada arkadaşlar Roblox sadece böyle açılmıyor. Çünkü yüklenmesi için bunu yükleyemiyoruz. Başka bir şeyler kullandık. Onu da şimdi göstereceğim. Belki Roblox'un açıldığını göstereyim mi? Bir saniye ya.
Evet.
Şimdi yalancı konumuna düşeceğim. Arkadaşlar giriyor. Bir saniye bekleyin. Ve girdi.
Girdi mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdik.
Bir anda banlanabilirler bu arada.
Evet ama bir anda banlanabiliyorsunuz yani.
Arkadaşlar biz Brookhaven'a girmeyi deneyeceğiz.
Girelim mi Brookhaven'a falan?
Evet bekle ama ben daha giremedim.
Ama arkadaşlar aynı anda yan yana gelemiyoruz.
Evet arkadaşlar neden bilmiyorum ama.
Attı. Attı. Oyundan attı.
Tamam.
Yok biz PK XD'ye girelim. Ben çok sinirleniyorum.
Arkadaşlar bir saniye ben şu an girebiliyor muyum ona bakacağım.
Arkadaşlar ben de size o sırada Roblox'un nasıl yüklendiğini göstereyim. Bunu kısa video olarak da paylaşacağım çünkü bir takipçim istedi bunu.
Cidden mi?
Evet.
Beni de attı.
Şimdi arkadaşlar Play Store'ya giriyorsunuz. Ben ne yapacağınızı anlatacağım sadece.
Evet arkadaşlar ben de
Play Store'dan buraya girip burada Hider
VPN Haydi VPN yazıyoruz.
VPN yazıyorsunuz. Hider VPN yazıyorsunuz.
Ondan sonra şuraya girmişti benimki.
Hayır. O değil. Bir saniye bakayım.
Oydu. Şuydu.
Evet arkadaşlar bakın. Bu Secure VPN yüklüyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Sonra açıyorsunuz bu Secure VPN'yi. Sonra bunu açtıktan sonra Play Store'ya giriyorsunuz ve yükleyebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Ama eğer telefonunuz çocuk şeklinde kayıtlıysa Google'unuz, öyle orada işte beyin denetimleri bu uygulama yüklemenize izin vermiyor diyor.
Evet.
Oradan ayarlara gidiyorsunuz. Ayarlardan onun için parolaya girip mesela ben 1 2 3 4 yazmıştım. Siz 1 2 3 5 yazabilirsiniz mesela.
Evet arkadaşlar.
Sonra orada onaylı yazıyor. Orada da aynı şey yazıyorsunuz. Ondan sonra artık yükle yazısı geliyor ve yükleyebiliyorsunuz. Roblox yükledikten sonra bu VPN ile girmiyorsunuz Roblox'a.
Evet arkadaşlar.
Para cezası verir girersiniz. Bu VPN'yi hemen silip Warp 1.1.1.1 indiriyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Ve bununla birlikte Roblox'a girebiliyorsunuz.
Arkadaşlar ama Roblox'ta sürekli banlanabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar yani
Yani sürekli bağlantı kesintisi diyor ve sizi oyundan atıyor.
evet. Evet. Ve arkadaşlarınızla birlikte oynayamıyorsunuz.
Evet. Onu da
Çoğu oyuna sokmuyor size.
evet arkadaşlar.
Yani sinir hastası birisiyseniz ben çok da yüklemenizi tavsiye etmem.
Bence de arkadaşlar.
Ben dayanamıyorum ama çok seviyorum Roblox'u.
Arkadaşlar ben bazen evde telefonu yerden yere vuruyorum hatta sinirle.
Ben de arkadaşlar çok sinir olacağım gibime geliyor.
Neyse hadi biz PK XD'ye geri girelim. İki kişi gitmedi. Teşekkür ederiz. Hiç gitmedi bu iki kişi. Arkadaşlar neden hiç kimse yazı yazmıyor? Bir şeyler yazar mısınız?
<laughs>
<laughs> Yağmur duyuluyor.
Arkadaşlar bu arada pırt yapma değil. <laughs> Burnumu boşaltıyorum. Affedersiniz rahatsız olanlar için.
Yağmuş kedi nerede Yağmuş? Yağmuş'un kedisi nerede?
Arkadaşlar kulaklarınızı kapatın.
Arkadaşlar kulaklarınızı kapatın, çok acil. Acaba çok yayını mı durdursam? Neyse yok, iki kişi giderler falan.
<laughs> Mideleri bulanır gider. <laughs> Ama ne yapayım, insanlık hali be.
<laughs> Allah. Yağmur sen 2 dakika benim karakterimi biraz oynat da ben senin kedi bulayım, azıcık seveyim.
Hayır.
Niye?
İstemiyorum canım. Kedi benim kedi.
Ben sana köpeğimi sevdiriyordum.
Ay.
Biz de yavru bir kedi alacağız bu arada.
Gittiler.
İnşallah.
Bence
Hayır.
ben şu an çekmek istemiyorum. Donduruyorum.
Yağmur donduramazsın öyle.
Evet arkadaşlar, bu arada beni kimse duymuyor olabilir ama siz bazen izleyeceksiniz. Bu videoya, bu canlı yayına 20 like gelirse o 800 kişiden artık bir 20 like alırız yani. Daha çok inşallah alırız. 20 like gelirse Fatma Ece bir gelir.
Fatma Ece'yi yapacağız.
Yaparsın yaparsın.
Arkadaşlar Fatma Ece'ye kışkırtma yapacağız. Neyse dursun, zaten hatırlamaz. <laughs>
Arkadaşlar yapamaz bu arada.
Arkadaşlar bir gün eve çağırdığında yapacağım bu arada. Onu sinir edeceğim. Sadece onu söylüyorum.
Giderim bu arada.
Tamam git. Kışkırtma olmuş oluyor işte. Sözümü tutmuş oluyorum.
Tamam, bir daha da size gelmem.
Ya ben nerede ya? Video.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar hepinizi öpüyoruz. Bye bye.